Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Başkan Ertuğrul Doğan'dan önemli açıklamalar var. Hem U on dokuz takımıyla alakalı hem e, Trabzonspor takımımızın e, yapmış olduğu gelişimle alakalı, U on dokuz takımımızın yapmış olduğu gelişimle alakalı hem de bu altyapıdaki e, bazı torpil konusuyla alakalı sabah bir videomuzda konuşmuştuk. Bununla alakalı da net bir açıklama yaptı. Artı Trabzonspor takımımızın başkanından da gene e, özellikle yurt dışından bir takım muhabbetini resmiyet kazandırdı açıklamalarıyla beraber. Birazcık orada ters köşe yaptığını düşünüyorum ben. Şimdi bütün bu detayları konuşacağız. Artı videonun sonunda da Onuachu ile alakalı çok önemli bir detay paylaşacağım. İlk defa benden duyacaksınız diye düşünüyorum. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi ve bizi de takip etmenizi istiyorum. Lütfen şöyle bir beğenme tuşlarına yüklenelim. Bizi izleyip gitmeyin, takip edin arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın kanalıdır bu kanal. Bizler Trabzonspor takımımızı anlatmaya çalışıyoruz. Lütfen burada desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bakın, başkandan önemli açıklamalar var. Çok önemli bir başarı elde edildi diye zaten bunu konuşmaya, tartışmaya bile gerek yok. Trabzon'un gençleri tarih yazdı. Dörtlü finalden önce kendileriyle yaptığım konuşmada bizim şampiyonumuzsunuz, yapacağınızı yaptınız ama bir rüyayı da gerçekleştirebilirsiniz demiştim diyor. Ya bakın, U on dokuz takımı deyip geçmeyin. Cumhurbaşkanı arıyor. Türkiye Futbol Federasyonu arıyor. Başkanlar, as başkanı başlarında kafile başkanı olarak gönderiyorsun. Başkanımız işin içerisinde. Çok ciddi bir emek var. Abdullah Avcı'dan tutun, Double Pass'tan tutun, ta o dönemlerden gelen bir başarı. Yani biz burada hakkını vereceğiz abicim. Abdullah Avcı'yı sevmeyenler var aramızda. Biliyorum, biz o, o ben o, o kafada değilim. Ben bir kişinin burada emeği varsa onu vermem gerekiyor. Söylemem gerekiyor. Herkesin burada bir kişi, sadece Eyüp Saka yapmadı bunu. Sadece Ertuğrul Doğan yapmadı bunu. Sadece örnek vereceğim, Boran Başkan yapmadı bunu. Boran Başkan takım arkadaşları var. Eyüp Saka'nın ekibi var. Artı Ertuğrul Başkan'ın daha önce çalıştığı teknik adamlar, Double Pass projesi var. Bunların hepsiyle alakalı bakın başkan ağzı kendi itiraf etti başkan. Diyor ki daha önceden diyor Abdullah Avcı'yla başlayan bir süreç, Double Pass'la devam eden bir süreç. Biz daha önceden öyle bir sistem koyduk ki yan sahamızda çalışıyorlardı. Aynı antrenman metotlarını uyguladılar A takımımızla. Maksat A takıma çıktıklarında arkadaşlar bizzat yaşadım. Biz altyapıda kafamıza göre idman yapıyoruz. A takıma çıktığımızda o antrenmanın içeriğini anlayana kadar on beş dakika geçiyor. Benim orada o on saniyede o hareketi yapmam lazım. Çünkü oradakiler matematik şey otomatikleşmiş. Ben bir çıkıyorum abi, bir yanlış yere pas veriyorum, çat idman duruyor. E ben onun stresiyle beraber bu sefer ikinci hata, üçüncü hata idman bozuluyor. İdmanın bozulmaması için altyapıdaki oyuncuların da A takımla beraber aynı idmanları yapması gerekiyor. Yan sahada çalışıyorlar. Zaman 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 Abdullah Avcı'nın söylemiş olduğu gibi zaman zaman oyuncuları idmanıma dahil ediyorum. Zaman zaman geri gönderiyorum. Karşıdan alıyorum diyordu. Orada, orada da aynı idman var. Bir sıkıntı oluyor, hemen gel. Boran gel, Ahmet gel, Mehmet gel. Hemen bu moddaydık ve bu başarıya imzasını atan birçok kişi var. Tabii ki de Eyüp Saka'ya da ayrı bir parantez açacağız. İşin teknik direktörü, işin taktikeri, işin maça hazırlanma şekli. Bunların hepsi çok önemli, çok değerli. Başta Ertuğrul Doğan olmak üzere bütün e, burada emeği geçenleri tebrik ederim. Başkandan böyle bir açıklama geldiği için de bunu konuş, konuşmak istedim. Tecrübelerimi, yaşantıları aktarmak istiyorum. Bakın çok önemli detay söylüyorum. O sahanın içerisinden gelmiş bir kardeşiniz olarak. O idman metotlarını bilmek çok önemli ve Türkiye içerisindeki taramalarımızla beraber de bu oyuncu grubunu oluşturduk. Sabah söylemiş olduğum gibi bu oyuncu nasıl iyi kullanabiliriz? Önemli olan detay bu. Eyüp Saka'nın açıklaması bence çok flash bir açıklamaydı. Ertuğrul Başkan dedi ki hoca bunu açıklamasaydı ben bunu konuşmazdım dedi. Ama bu çok uzun zamandır bize ciddi anlamda eksiğe götürdü. Birçok kişinin dediğim gibi canı yandı diye düşünüyorum. Diyor ki bizim şampiyon, diyor ki bakın Ertuğrul Başkan. Ee, hemen orayı açacağım şimdi, kusura bakmayın. Konu, e, her genç futbolcunun hayali böyle bir şey yaşamaktır. Bence coşkuyla oynadılar. Rakipleri bu işe yıllarını veren kulüpler önemli akademilere ve imkanlara sahipler. Kadrolarında birçok ülkeden futbolcu var. Bizim kadromuz ise tamamen Türk gençlerinden oluşuyor. Trabzonspor seyirci rekoru kırıldı. U E F A'da şaşkınlıkla takip etti demiş. Eee Tabii e, özellikle özellikle genç futbolcularımızın için şöyle söylemiş. Eyüp Saka'yla yüz yüze geldiklerinde demiş ki hocam demiş ben burada torpili kaldırıyorum demiş. Torpille alakalı herhangi biriyle bir durum söz konusu olmayacak ve burada hiç kimsenin lafıyla hiç hareket edilmeyecek diye bizzat Eyüp Saka'yla konuşuyorlar. Eyüp Saka bunu anlatıyor. Daha sonra da başkanımız Ertuğrul Doğan bunu diyor ki Eyüp Hoca bunu söylemeseydi söylemeyecektim. Biz altyapıdaki torpil işini tamamen kaldırdık dedi başkan. Onun da meyvesini yedik dedi. Ve oyuncularla alakalı çok önemli paylaşımlarda bulundu. Tebrik ediyorum. Şimdi bir ters köşe yaptı başkan. Ee, ters köşe yaptı başkan. Bu ters köşe ne? Diyor ki bu tarihi başarı sonrası Başkan Ertuğrul Doğan genç futbolcuların gelişimi için ciddi adımlar attıklarını ve onlar için yurt dışından bir takım almaya karar verdiğini söyledi. Bakın bu çok önemli. Bence ters köşe, ben böyle hani düşünmemiştim ben. Başkan hani genelde alıyorlar ya yurt dışından takımlar. Hani başkan kendisi yurt dışından bir takım alacak. Orada e, yurt dışında bulunmak istiyor veya futboldan Trabzonspor'un başkanlığından sonra da hani kendine bir uğraş bulacak gibi düşündüm. Bir pilot takım şart, yüzde yüz şart. Ama burada diyor ki genç futbolcumuzun dilini, Bakış açısını futbol geliştirmesi adına Fransızca Portekiz'den Fransız Fransa ve Portekiz'den takım alacağız. Bu konuda sona geldik demiş. Bakın bu konuda sona geldik demiş. Başkandan böyle bir ters köşe var. Şimdi ben bunu niye ters köşe diyorum? Çünkü ben bugün sabah videoda dedim ki ya öyle kolay işler değil bunlar. Okul problemi var. Bu çocukların okulu ne olacak? Dil problemi var. Bu çocuklar dil, dil öğrenmesi lazım. Okul problemi. Yeni bir lige gidecekler. Ailelerinden ayrılacaklar. Birçoğu ayrıldı zaten ama bu önemli bir sorun. Ciddi bir problem. Bu çocuklar lise çağında. Bazıları da okulu bitirmiş olabilir. Yani şu anda tam bilmiyorum. Çoğunlukla belki okulu bitirdi. Orasını bilmiyorum ama on sekiz on dokuz yaşındaki genç kardeşlerimizin aralarında on yedi yaş, on sekiz yaş da var. Ee, ki arkadaşlarımızın da hani üniversitesi var, sonuçta okumak isteyenler. Ya arkadaşlar burada bütün kardeşlerimiz futbolcu olacak diye bir durum yok. Bakın buradan üç tane, dört tane, beş tane çıkarsa öp başına koy dersin. Müthiş olur dersin ama bu oyuncuların bir arada oynaması gerektiğini Ertuğrul Doğan Başkan da bunun farkında. Herkes bunun farkında. Onun için bir çaba var, bir amaç var. Bu çaba, bu amaç doğru bir çaba, çaba diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir gelişme olacağını da göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Trabzonspor takımımızda başkanımız bu şekilde açıklamalarda bulundu. Bu şimdilik bu şekilde. Arkadaşlar şimdi biz Santrafor'da iki tane adayımız var. Şu an kağıt üzerinde ve masada duran iki tane aday. Biri Banza, biri Onuachu. Onuachu'ya Beşiktaş girişti biliyorsunuz. Bir oradan bir ses çıkmadı sonradan. Trabzonspor takımımız Onuachu'yla görüşmelerine başladı. Ben de şöyle bir araştırmada bulundum. Ee, Onuachu'nun özellikle yurt dışı kaynaklı Ajax takımının da devreye girdiğinin bir haberi var. Bu tabii ki de Onuachu'da son dakika. Onuachu'da son dakika Ajax takımının Onuachu için devreye girdiğinin haberleri var. Hatta dört beş tane haber sitesinin fotoğrafını çektim. Bunu tabii ki de şu an yurt içinde bu konuşulmuyor diye gördüm. Bizim şu an yerelimize de yoktu ben bu videoyu çekerken. Ulusal'da da göremedim. Ben bunu yurt dışı kaynaklı bir haber sitesinde gördüm. Onuachu transferinde Ajax takımının istekli olduğu. Daha önce Weghorst'u aldılar. Ee, Weghorst oradaydı biliyorsunuz ve orada Weghorst gider gidecek gibi gözüküyor. Menajerinden açıklama gelmişti. Şimdi de Onuachu gibi bir ismi Ajax takımı istiyor diye haberler var. Bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Biz de Onuachu'yla görüşüyoruz. Resmi adımlar atıldı oyuncuyla ama kulüpten çıkış çıkış maddesi çıkışı nasıl olacak bunu bekliyoruz. Ama şöyle de bir şey var. Kağıt üzerinde iki tane oyuncumuz bekliyor. Birisi Banza. Banza'nın da nasıl bir pozisyon alacağı sezon sonu. Bana Banza çok güven vermiyor. Bu transfer konusunda ya gelirim deyip gelmeyebilir. Bir problem çıkabilir orada. Bir pürüz çıkabilir orada. Yani Banza bana çok o şeyi vermiyor. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama burada da Trabzonspor takımımız özellikle <coughs> burada Trabzonspor takımımız özellikle e, Bu iki oyuncu üzerinde gidecek. Olmazsa çok fazla zaman kaybetmeden hemen aksiyon alacak. Çünkü sezon başında direkt biz sezon başında direkt biz arkadaşlar ee, sezon başında direkt biz santrafor transferini bitirmek istiyoruz. Bu da bu şekilde. Şimdi şöyle bir görüntü gördüm. Uğurcan Çakır, Pereira biliyorsunuz Alanyaspor'un teknik direktörü. Onun çocuklarını almış, fotoğraf çektirmiş, evine gitmiş, ziyaret etmiş ya da evine çağırdı onları, bilmiyorum. Ya işte bir oyuncunun iyi bir karakter verdiğinde Trabzonspor takımımızda da çok sevildiğini görüyorum. Oyuncu kardeş arkadaşlar tarafından da seviliyor Pereira. Düzgün bir karakterdi. Oynadığı dönemlerde de iyi oynadı. Onu da Abdullah Avcı yedi diye düşünüyorum. Abdullah Avcı'yla birçok problem yaşadı. Gidişi kötü oldu. Ama gelmiş adam çocuklarını da getirmiş. Çok güzel bir şey bunlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Sahip çıkmamız lazım. İlla Trabzon'un olmasına gerek yok. Başka şehirden, başka ülkeden ama Trabzon'la yaşayan birçok kişi var. Bunlardan bir tanesi de Pereira. Uğurcan Çakır'ın bu jestinden dolayı da Uğurcan Çakır'ı tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir jest. Trabzonspor takımımızda şimdi Alanyaspor maçı var. Burada Onur Alp, Ahmet Yıldırım, Serdar Saatçi, Hüseyin Türkmen, Forkali, Draguş Alanyaspor maçında oynamayacak. Muhtemel kadro e, tabii ki de tahmin etmek zor. Bence burada e, son oynanan maçta şöyle bir kadro karşımda duruyor. Lundstram'ın yerine ben Mendy'yi bekliyorum. Mendy dönüyor. E, orada belki rotasyon yapar mı diyeceğim. Mustafa'yı e, dinlendirip Arif'i koyar mı bilmiyorum ama zor gibi geliyor. Bozmaz. Zubkov, Sikan, Nwakaeme, Banza ileride bekliyorum. Bu kadroya Mendy girer. Yani gene dediğim gibi ilk beşte e, videonun e, birinci videomuzda dediğim gibi ilk beş hayalimiz hala devam ettiği için çok fazla da rotasyon yapma şansı yok. Bu genç kardeşlerimiz de U on dokuzda devam ediyor yollarına. Onları biraz idmanlarda beraber çalışması adına ve maçları da olduğu için çok kullanamayabiliriz ama oyuncular zaten kendini belli etti bence. Biz buradayız dediler. Oradan en az iki üç tane oyuncunun A takıma çıkması gerektiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir son detaylarımıza bakıyorum. Sizlere paylaşabileceğim bir şey var mı? Yani e, yani e, şöyle bir baktığımda Gerard Pique bile Trabzonspor'u paylaşmış arkadaşlar. Ya bu çok güzel. Bir yirmi milyon takipçisi var. Gerard Pique Trabzonspor'u e, paylaşmış, alkışlamış. Yani ne, ne biliyor musunuz bu arkadaşlar? Çok güzel bir iş. Adamlar resmi siteden bizim maçımızı paylaşacak şimdi Barcelona. E, Barcelona'ya karşı oynayacak gençlerimiz. Uzun zamandır böyle bir e, durumla söz konusu değildik. Salih Malkoçoğlu Salzburg maçında mesela performansı inanılmazdı. Çok iyi bir performans sergiledi. Yani Salih Salih'in ısı haritasına bakabilir misiniz arkadaşlar? Maçkolik'teki ısı haritasına bakın. Yani çocuk her yerde o mücadele etmiş. Her yerde defansa ne kadar destek vermiş. Hücumda sağ kanada deplase olmuş, sol kanada deplase olmuş Salih Malkoç. Yani inanılmaz iyi işler yapmış. Asistini yaptı. altmış sekiz kere topla buluşmuş. Ee, çok iyi çok iyi işler yapmış. Salih'i de tebrik ediyorum. Boran'ı da tebrik ediyorum. Diğer kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. Önemli işler yaptılar. Videomuzu bitiriyorum. Beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.